Evet, dersimize hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Kısas-ı Enbiya dersindeyiz. Kısas-ı Enbiya, Ahmet Cevdet Paşa'nın malum peygamberler tarihi. Harun ve Yahya aleyhisselam kıssasını okumaya devam ediyoruz. Biraz uzunca bir kıssa bu. Onun için daha bitiremedik. Bu dersimizde buradan kaldığımız yerden bu sayfa 31. sayfa, oradan devam ediyoruz. Ben şuradan biraz daha büyüteyim diye uğraşıyorum. Şurada. Evet, okumak isteyen varsa ben bir iki satır okuduktan sonra söz verebilirim. Şöyle 210 yapalım büyüklüğü. Evet. Hatta 220 yapabiliriz. Evet. Şimdi hemen bakalım. YouTube'da kanalımızdaki oynatma listesinden, yani Kısas-ı Enbiya okumaları listesinden bir önceki dersten bakılabilir. Herhalde birkaç satır okumuşuzdur ama yine biz satırın başından başlayalım, sayfanın başından. Vermiş. 8 vermişsiniz pardon. Vermişsiniz. Bakınız. Ben size ne yaparım? Ellerinizi ve ayaklarınızı keserim ve sizi hurma dallarına asarım dedi. Evet, burayı okumuştuk, hatırladım. Anlar dahi beis yok. Biz Musa'nın Tanrısına iman ettik. Biz ancak anın af ve merhametini isteriz dediler. Biraz büyütüyorum. Okumak isteyen arkadaşımız parmak kaldırırsa söz veririz. Dediler. Bundan sonra dahi Musa aleyhisselam pek çok mucizeler gösterdi. Gerek Firavun ve gerek kavmi imana gelmedi. Evet, Musa aleyhisselamla Firavun'un mukalemelerini vermeye devam ediyor. Mustafa hocam buyurun, parmak kaldırdınız. Mustafa Alkan hocam. Okumak isterseniz buyurun.
Evet. Nerede kalmıştık hocam?
Hemen gösteriyorum hocam. İmana gelmedi dedik. Bir dakika, ben bir yukarıya yuvarlayayım ki çabuk sayfa çabuk ilerliyor.
Evet.
Evet, imana gelmedi. Evet, şuradan başlayalım o zaman. Bir saniye hocam. Şey, evet.
Burada bir isim var herhalde, değil mi? Kapt kumandanı mı?
Şuradayız. İmana gelmedi. Evet.
Bu ve
Hmm.
Bir isim var.
Kıpt
Kıpti.
kavminin, Kıpt kavminin, evet,
<clears throat> Kıpti kavminin bir takımı Musa'ya niçin bu kadar meydan verilmemeli?
verilmeli.
Verilme Orada bir tane de verilmeli mi? Ha, yok, yok, verilme.
Bir bakalım, cümleye bakalım. Uymazsa
Evet evet, verilmeli. Halkın zihinlerini ihlal ediyor. Onun hareketi adeta ifsat, memleket ve halkı isyana davet demektir diyerek Firavun'u tahrik ettiler.
ederlerdi. Tahrik ederlerdi.
Ederler.
Hı hı.
Ederler. Halbuki esbatı Beni İsrail'in isbatı Beni İsrail'in
Bir saniye hocam, bir kalem yetiştireyim buraya. Halbuki evet.
halbuki esbatı Beni İsrail'in kafesi
Esbata bakalım beraber.
evet
Esbat. Evet, neymiş esbat? Geçen derslerimizde de geçmişti bu.
evet evet evet, evet torun oğullar.
Oğullar. Esbat. Oğullar, torunlar. Yakup Peygamber'in torunları olan Beni İsrail için kullanılırmış. Evet, ilginç. Peki. Devam ettik hocam.
Esbat-ı Beni İsrail'in kafesi Hazreti Musa'ya tabi olarak
Bir dakika hocam. Bir saniye. Neredeydik? Evet, Esbat-ı Beni İsrail'in kafesi Hazreti Musa'ya tabi olarak.
tabi olarak tabi olarak yek vücut olmuşlar ve bu sebeple kendilerini esaretten kurtarabilecek bir hale gelmişler idi.
Hı hı. Evet. Çok güzel.
Binaenaleyh zalik Firavun dahi
Binaen ala zalik.
binaen ala zalik, evet, binaen aleyh değil.
Bir bakalım buna da. Bakalım neymiş hocam. Öğrenerek gidelim. Ah, şurada. Heh.
Binaen diyelim bakalım bunun altında varmış, vermiş mi?
Elazığ,
Binaen ala zalik. Bundan dolayı, bunun üzerine, bunun için. Binaen aleyh neymiş? Merhum Demirel'in sıkça kullandığı. O da aynı. Bundan dolayı, bunun üzerine gibi birbirine yakın. Hemen hemen aynı anlama gelen kullanımlar. Binaen ala zalik.
Evet.
Şuradayız. Evet. Binaen ala zalik. Hı hı.
Firavun dahi
Hı hı.
bir aralık def-i bela kabilinden olarak
Hı hı. Kabilinden.
def-i bela kabilinden olarak, evet, Beni İsrail'in Mısır'dan çıkıp gitmelerine,
Kabilinden. Evet. Bir dakika hocam. Bir dakika hocam. Bir yukarıya çıkarıyorum.
tabii,
Evet. Hemen. Mısır'dan çıkıp evet.
gitmelerine ruhsat vermişti.
Hı hı. Hı hı.
Sonra nadim oldu. Pişman oldu yani.
Evet.
Musa Aleyhisselam ise bir vakit tayin ederek bütün Beni İsrail ile haberleşti ve geceleyin anları Mısır'dan çıkardı.
Hı hı. Evet. Musa Aleyhisselam meşhur Musa Aleyhisselam'ın yaptığı hareketlerden birisi. Beni İsrail'i Mısır'dan çıkarmak. Evet.
Bahri Kalzam, Kılzam
Ne olabilir?
yani Süveyş Denizi.
Yani okunuşu kalzam mı, kılzam mı? Ne olabilir arkadaşlara soralım.
Kılzam mı?
Var mı sohbet kısmına yazan?
Bilmiyorum.
Fikri olan var mı? Bakalım sohbette yazılı olan yok. Hemen lügatımızı açıyoruz.
Hocam Kızıldeniz olabilir mi?
Ya okunuşunu soruyorum hocam.
Süveyş kanalı ya.
Bahir diyelim bakalım. Bahri
Kalzim yazdım.
altında var mı? Kalzem mı? Kılzam mı? Yoksa kulzüm mü? Bakacağız. Bakalım. Bahir. Şunun altında olabilir. Evet. Evet. Yok. Burada yok. Bir kulzüm yazalım bakalım. Ben kulzüm diye biliyorum kelimeyi. Kul. Bak ne oldu? Paylaşım mı gitti? Nasıl oldu?
Kulzüm. Ha, paylaşıma şey yapmışım herhalde. Paylaşımı iptal etmişim. Evet, Kulzüm. Bahri Kulzüm. Kızıldeniz. Kulzüm diye okunuyor arkadaşlar. Kulzüm deniz demek. Bahri Kulzüm, Kızıldeniz. O zaman buradaki de sesim geliyor mu değerli arkadaşlar?
Evet.
Tamam.
Geliyor efendim.
Tamam. Bahri Kulzüm. Edebiyatta, divan edebiyatta sıkça geçen bir kelime. Kulzüm. Deniz demek. Bahri Kulzüm, Kızıldeniz. Siz de tahmin ettiniz zaten kelimenin anlamını, tamlamanın anlamını. Evet, şuradan neredeydik?
Yani <clears throat> evet.
Evet, Bahri Kulzüm yani
Süveyş Denizi kenarına getirdi. Firavun duyup hemen etraftaki askerini topladı.
topladı. Var mı okumak isteyen başka bir arkadaşımız? 32. sayfa. Firavun askerini topladı. Mısır'dan çıkan Musa Aleyhisselam ve müminleri Kızıldeniz'e doğru gittiğini duyunca Beni İsrail'in arkasına düştü. Şöyle bakıyorum, okumak isteyen var mı? Görünmüyor. Ben biraz devam edeyim. Teşekkür ediyorum Mustafa Hocam.
Hocam devam edebilirim.
Birkaç satır okuyayım, size vereceğim Halil abi. Ve sabahleyin anlara yaklaştı.
Tamam.
Sabahleyin yaklaşmış. Musa Aleyhisselam asasıyla denize vurdu. Yani vurdu. Deniz yarıldı. 12 yol açıldı. 12 esbatın her biri, yani torunların her biri bu yoldan gitti. Firavun dahi askeriyle anları takip etti. Beni İsrail geçip kurtuldu. Sonra deniz kavuşup Firavun askeriyle beraber boğuldu. Evet, hızlıca hemen anlatıverdi. Peki Halil abi buyurun lütfen.
Hocam.
Şuradayız.
Bu suretle Musa Aleyhisselam düşmanlarına zafer buldu
Evet.
ve Beni İsrail ile beraber diğer Kenan'a azm oldu.
Azim oldu. Yani azim gitti.
Azim,
Kenan diyarına gitti. Azim oldu. Evet.
azim oldu. Yolda Amalika'dan bir kavmin yurduna uğradılar.
Amelika diye bir memleket var. Kavim var arkadaşlar. Hocalarım. Merak edenler araştırabilirler. Amerikalılar. Evet. Yurduna uğradılar.
Gördüler ki öküz suretlerine tapıyorlar. Beni İsrail ise
İse
her
her ne kadar
ne kadar Hazreti Musa'ya tabi her ne kadar Hazreti Musa'ya tabi olmuşlar ise de
hı hı,
Mısır'da iken gözleri bu misillü suretlere atmış, alışmış ve zihinlerinde henüz tevhid bari
Mısır'da evet, alışmış. Tevhidi bari,
birleşmemiş.
hemen bir sayfayı yükselteyim.
Tevhid bari birleşmemiş. Yerleşmemiş, pardon.
Yerleşmemiş. Yani bu puta tapmaya alışmışlar da diyor.
Yerleşmemiş.
Henüz diyor tevhidi bari, tevhid inancı yerleşmemiş olduğundan,
Yerleşmemiş olduğunda o kavmin öküz suretlerini gördükleri gibi anlara meyil ettiler.
evet.
Ve hemen ya Musa, onların alihesi gibi
İlahesi galiba. İlahesi.
ilahesi gibi bize dahi
<laughs> İlah.
bir ilah tedarik et dediler.
Tamam.
Et dediler. Hazreti Musa, siz bir cahil kavimsiniz. Onların ibadetleri batıldır. Allah'tan gayri ilah olur mu? Siz Rabbil Alemin Hazretlerinin verdiği nimetin kadri ve şükrünü bilemiyorsunuz.
Bilmiyorsunuz.
Sizi sair kavimlerden mümtaz kıldı. Firavun size eziyet
Eziyet eder.
eder ve oğullarınızı keser iken Allah sizi kurtardı diye nasihat etti.
Evet, teşekkür ediyorum. Halil Yaşar abi.
Hocam.
Teşekkür. Burada bırakalım arkadaşlar. İki sayfa okumuş olduk. Kısas-ı Enbiya dersimizi de burada bitirmiş olduk. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Biraz sonraki dersimizde mezar taşı okumasına devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar teşekkürler.